Sel İspanya'yı yıktı. Şiddetli yağış ve fırtınanın bilançosu ağır oldu. İspanya'da 29 Ekim'de yaşanan sel fırtınasında bir yıllık yağış miktarı sadece 8 saatte toprakla buluştu. Olağanüstü yüksek derecedeki yağışların neden olduğu sel felaketinde büyük çoğunluğu Valensiya'da olmak üzere ölü sayısı 200 civarında. Ülkedeki bilanço yolları yıktı, otomobilleri birbirine kattı. Bu fırtına 1973'ten bu yana İspanya'yı vuran en ölümcül doğal afet olarak kayıtlara geçti. Havalimanlarını dahi su bastı. Yolcular limanlarda mahsur kaldı. Milyarlarca dolar maddi hasar oluşurken havadan sağlanan görüntüler sayesinde yıkımın boyutu gözler önüne serildi. Avrupa tarihinin en kötü sel felaketlerinden birine sahne olan ülkede vatandaşlara sokağa çıkmayın uyarıları yapılıyor. Vatandaşlar yaşam şartları zorlaşan ve ekiplerin yetişemediği bölgelerde kendi imkanlarıyla çözüm arıyor.
Esto es un terremoto, un tsunami o no sé lo que ha sido. La gente está bastante afectada, ¿vale? Porque no hay negocios, no hay farmacias, no hay supermercados, no hay agua, no tenemos luz, no tenemos agua.
Ayrıca dükkanlarda yağma riskiyle karşı karşıya.
Todo. O sea, bajamos a las 2 de la mañana o así porque vimos que estaba entrando en el estanco de allá y dijimos, pues van a entrar en la joyería, van a entrar en todo. Y hemos estado turnándonos, pues todos los vecinos del chino, la joyería, la tienda de ropa, el día, todo.
Metrekareye 400 litre yağış düşen, binlerce kişinin elektriksiz ve iletişimsiz kaldığı, milyarlarca dolar hasara yol açan doğal felaket ve kayıpların neden bu denli yüksek olduğu da merak uyandırıyor. Meteoroloji uzmanları felaketin soğuk damla adı verilen bir hava olayından kaynaklandığını belirtiyor. Soğuk hava kütlesi normalden 5 derece daha sıcak olan Akdeniz suları üzerinde atmosferik dengesizliğe sebep oldu. Ve nemli hava hızla yükselerek dev bulutlar oluşturdu. Bu bulut kümeleri saatlerce aynı bölge üzerinde asılı kalınca yüksek hava sıcaklığıyla buharlaşma arttı. Bu da dünya genelinde hava anomalilerine yol açan iklim krizinin son felaketi olarak yoğun bir yağışla karşılık buldu.